Yıldız Kadıoğlu, hazır mısın?
Hazırım komutanım.
Baba çıktı çıktı.
Ay keşke yanında olabilseydik.
Saçmalama Mine. Daha kaç kere kovulmaya meraklısın.
Doğru söylüyorsun. Ay kadın bizi görünce resmen böyle gözlerinden mavi mavi alevler fışkırıyor.
Ah mavişim ya. Kelepçeler olmuş mu senin pamuk ellerine ya?
Abi de bakar mısın ya? Gelinlikle çıkacağına kelepçe taktı. Hastanelerden çıkıyor bacım benim.
Sus la sus. Her şey senin yüzünden oldu.
Ya baba yani yeter artık. Bu da benim yüzümden yapma ya. Vallahi çok kötü babasınız yani. Kusura bakmayın.
Sus Sefer kurban olayım bir sus ya. Zaten acım bayeti.
Tamam sustum.
Ya baba üzülme. Yıldız abla kurtulacak o kelepçelerden.
Ben de öyle hissediyorum baba ya. Özgür kalacak bak görürsün.
İnşallah kızım. Vallahi bir değil on bir tane adak adadım. On bir tane koçu kestirip götüreceğim, aşevine vereceğim. Yeter ki beraat etsin mavişim ya.
Ah canım benim.
Hadi ana, hadi baba. Kızlar, hadi siz eve.
Tamam babacığım hadi Allah kurtarsın.
Senin ne işin var burada?
Şahit olarak çağırdılar. Gelmem lazımdı.
Sanki lafına güven olur da şahitliğin batsın.
Sessizlik. Yıldız Kadıoğlu ifade vermeyi reddetmiş, savunma hakkını kullanmamışsın. Doğru mu?
Doğrudur hakim bey.
Neden?
Dava dosyasında şahit beyanlarına göre arkadaşın Ruhi Yılmaz'ı korumak için konuşmamışsın. Bunun için söyleyeceğin bir şey var mı? Ayrıca dosyadaki deliller silahı ateşleyenin Ruhi Yılmaz olduğunu gösteriyor. Unutma, mahkemeyi yanıltmak büyük bir suçtur. Hala olay günü yaşananlar hakkında konuşmak istemediğinden emin misin?
Olay anında ben de oradaydım hakim bey. Hatta Çetin Alkor'a silahımı da doğrulttum. Ama ateşlemedim. Amacım sadece korkutmaktı.
Sen vurmadın yani.
Hayır, ben vurmadım. Dediğim gibi. Amacım sadece onu korkutmaktı. Ama Ruhi arkadaşım beni korumak için silahı ateşlemek zorunda kaldı.
Peki sen Çetin Alkor'a neden silah doğrulttun? Aranızda bir husumet mi vardı?
Beni dolandırmıştı. Bir milyon liramı almıştı. Ben de korkutup paramı geri almak istedim.
Beni dolandırdı derken neyi kastediyorsun?
Kuzey Mollaoğlu'nun karısından boşanması için aldatıldığını ispat etmesi gerekiyordu. Gerekli olan ihanet belgeleri de Çetin Alkor'daydı. Çetin Alkor da o ihanet belgelerini bana vermek için bir milyon lira istedi benden. Ben de verdim. Ama karşılığında bana ihanet belgelerini vermedi. Çünkü Şule Mollaoğlu ona iki milyon vermişti.
Peki sen bu belgelerin niye peşine düştün? Aranızda bir gönül ilişkisi mi vardı?
Vardı hakim bey.
Peki bu bahsettiği Şule Mollaoğlu dava dosyasında tanık olarak adı geçen ama mahkeme iştirak etmeyen kişi mi?
Evet, odur hakim bey. Hatta Çetin Alkor'a beni suçlamasını da o söylemiştir. O yüzden bugün buraya gelmemiştir.
Anlaşıldı. Oturabilirsin. Şahit Kuzey Mollaoğlu. Yıldız Kadıoğlu'nun söylediklerini doğruluyor musun?
Evet efendim, ifademde de aynen böyle belirtmiştim.
Oturabilirsin. Şahit Pembe Mollaoğlu, mahkeme huzurunda Yıldız Kadıoğlu'nun söylediklerini doğruluyor musun?
Evet hakim bey, Çetin'i Yıldız vurmadı, Ruhi vurdu. Gözlerimle gördüm.
Anlaşıldı. Oturabilirsin. Davalı avukatının değinmek istediği bir husus var mı?
Evet Sayın Hakim. Dava dosyasında da sunduğum üzere Çetin Alkor'u bizzat vuranın Ruhi Yılmaz olduğu olay yerindeki güvenlik kameralarının görüntülerince ispat edilmiştir. Ayrıca emniyetten gelen balistik raporu da Çetin Alkor'u yaralayan kurşunun Ruhi Yılmaz'a ait ruhsatlı tabancasından çıktığı ispatlanmıştır. Ayrıca Ruhi Yılmaz suçunu kabul etmiş, suç aletini de bizzat kendisi mahkemeye ulaştırmıştır.
Kabul ediyorsa neden burada değil?
Teslim olmak istemediğini, klostrofobisi olduğunu beyan etti hakim bey.
Anlaşıldı. Oturabilirsin.
Karar. Şahitler dinlendi. Deliller değerlendirildi. Çetin Alkor'u yaralayan kişinin Yıldız Kadıoğlu olmadığına, hakkındaki suçlamadan beraatine karar verildi.
Kuzey! Allah rahatladım ha. Koyun boyun keseriz bir şey, büyük bir şey, büyük baş bir şey keseriz artık.
Yıldız, can bacım, ah canım.
Hadi bana da bırak kız, tamam.
İnanamıyor.
Bacım benim. Dur anam da geldi, gel gel.
Anasının kuzusu.
Yeter la yeter. Acık da bize bırakın ya.
Bana da bırakın azıcık. <laughs>
Ablam benim be. Biliyordum ben senin kurtulacağını ha.
Haydi.
Hadi oğlum üç kere kat çık.
Eve gidelim, evde sarışırsınız. Haydi.
Al ucunu.
Keşke ben de sarılabilseydim mavişime.
Olacak, o da olacak. Şule'yle boşandığım gün hem de bu kapının önünde sarılacağım.
İnşallah.
Ben senin yerine de sarıldım.
Ben bir kendi adıma, kendi yerime sarıldım yani. Ben yalan konuşamam. Ama oğlum sen niye böyle şeyinsin yani? Moralini bir düzelt artık ya. Yüzün düşmüş yere al suratını lütfen Kuzey.
Evet ya. Hem bak Yıldız'ın beraati sizin kavuşmanız için ilk adımdı. Zaman kendini salma zamanı değil. Harekete geçme zamanı Kuzey.
Hadi ne geliyor? SefKuz.
Ne alaka şimdi SefKuz?
Haydi Pampam mutlu olsun diye. <laughs> Güldü işte. Pampam gülsün diye yaptım kız.
İyi iyi aferin.
Ay daraldım ben buradan. Gidek ya, gidek.
Hadi. Al kocuğunu al ha.
Çok çok.